Neden korkuyorsun? Herkesin korktuğu bir şey var. Sen neden korkuyorsun? Burada anlık korkulardan değil, insanın hayatı boyunca sürebilen derin korkulardan, fobilerden bahsediyoruz. Örümcekler mesela, yükseklik, şimşekler, uçak korkusu. Bunlar sadece bazıları. Ama en yaygın ne diye sorarsanız, yeni dünya nüfusunun büyük bir kısmını etkileyen derin bir korku var. Sosyal anksiyete veya sosyal fobi. Özellikle Amerika gibi gelişmiş ülkelerde karşımıza çıkıyor bu tip korkular. Ama bu korkunun kültürel farklılıklar gösterdiği de oluyor. Japonya bu örneklerden birisi. Genellikle çok utangaç ve çekingen olarak bildiğimiz Japonların kendine has sosyal bir korkusu var. Adı da Taijin Kyofusho, kısaca TKS. Bunun normal sosyal fobiden farkı ne ya da neden Japonlara özgü bir sendromdan bahsediyoruz, gelin konuşalım. Taijin Kyofusho kelime anlamıyla ilişki kurma korkusudur. Tanımında ise kişinin bedensel olarak karşısındaki insanı utandırmaktan korkması olarak bahsediliyor. Bizim bildiğimiz haliyle sosyal fobi dediğimizde insanlardan uzak durma, sosyal ortamlardan kaçınma, bu ortamlarda kalbin daha hızlı artması, nefesin kesilecek gibi olması, panik ataklar, titreme, korku ve bazen mide ağrısı belirtilerini görüyoruz. Amerika'da özellikle anksiyete bozuklukları nüfusun %18'ini etkilemesiyle en yaygın bozukluk olarak kayıtlara geçiyor. Taijin Kyofusho ise yine tüm nüfusun %10'u ila 20'sini etkileyerek bu kültürün en yaygın rahatsızlıklarından birisi. İlginç bir bilgi de bu bozukluk kadınlardan çok erkeklerde görülüyor. Batı dünyasında tam tersi söz konusudur. Batı'da bilinen sosyal fobiden farkı ise şu. Batı'ya özgü sosyal fobide kişi başkalarından ya da başkaları yerine utanma hissini, korkusunu yaşar. Bu nedenle insanlardan uzak durur. Taijin Kyofusho ya da kısaca TKS'de ise kişi bir ortamda bulunarak özellikle dış görünüşüyle başkalarını utandırmaktan korkar. Beden diliyle, hareketleriyle, kılık kıyafetiyle, duruşu ile hatta kokusu ile başkalarının kendisinin orada bulunmasından çok rahatsız olduğunu, onları utandırdığını düşünür. Aslında buradaki farkı özellikle Batı ve Asya dünyası kültürleri arasındaki farkta da görebiliriz. Batı dünyası ne kadar bireyselliğe önem veriyorsa özellikle Japonya o kadar gruba, kolektif yaşamaya önem veriyor. Bu bakış açısındaki fark da sosyal fobinin farklı şekillerde ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Bizim bildiğimiz haliyle sosyal anksiyete bozukluğunda birey başkalarının önünde kendini utandıracak, kendisi utanacak şekilde davranmaktan korkarken TKS'de ise varlığı ile başkalarını utandırma ve hatta bazen ailesi ve arkadaşları için bir utanç kaynağı olmaktan korkma durumu söz konusudur. Burada eminim birçoğunuz bu zaten Japonya'nın kültüründe var, çok tipik diye düşünmüşsünüzdür. Bu kültürle ilgili duyduklarımız da hep bu yöndedir zira. Şimdi Taijin Kyofusho sendromu da farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Bunlar da şöyle. Sekimen Kyofu. Bu da yüzünün kızarması korkusu. Shubo Kyofu. Vücudunda bir bozukluk olduğundan ve bunun başkalarını rahatsız etmesinden korkma. Jiko Shisen Kyofu. Göz teması kurmaktan korkma. Jikoshu Kyofu. Vücudunun başkalarını rahatsız edecek kadar kötü kokuyor olmasından korkma. Bu alt kategoriler Bildiğimiz bazı bozukluklar ile benzerlik gösteriyor bu arada. Mesela Sekimen Kyofu yani yüz kızarması korkusu bildiğimiz batı tipi sosyal fobide de kendini gösterir. Shubo Kyofu yani vücudunda asimetri ya da bozukluk olması korkusu ise beden dismorfik bozukluğu yani kişinin bedeni ile ilgili yanlış bir algıya sahip olması bozukluğu ile benzerlik gösteriyor. Bunun bayağı ekstrem bir hali olan apotemnofilya ile ilgili önceden bir video hazırlamıştım. Bunun yanında kötü kokma korkusu diyebileceğimiz Jikoshu Kyofu ise olfaktör referans sendromu olarak bildiğimiz kişinin sürekli kötü koku yaydığına dair yanlış inanışa sahip olması olarak özetlenebilecek sendromla da benzerlik gösterir. Son olarak göz teması kurma korkusu olan Jikoshisen Kyofu ise tamamen kültürel bir bağlantısı olan bir durum. Japon kültüründe çocukluktan itibaren biriyle doğrudan göz teması kurmanın ayıp olduğu öğretilir insanlara. Bu korku da belki bu adete atfedilebilir. Yani uzmanlar buna inanıyor. Batı dünyasında ise tam tersi söz konusudur biliyorsunuz. Biriyle doğrudan göz teması kurulması gerektiği vurgulanır. Özgüven ve saygı göstergesi olduğu söylenir. Ama işte her kültürde farklı uygulamalar olduğunun en belirgin göstergelerinden biri belki de. Bazı kişiler az önce bahsettiğim kategorilerin sadece bazılarını yaşarken kimi tamamını deneyimleyebiliyor bu arada. Ve bu açıdan ele alındığında bu sendromun şiddet seviyesi de değişiyor haliyle. Bu seviyeler de şu şekilde belirlenmiş. Birinci seviyede geçici bir durum söz konusu. Daha çok gençlerde karşımıza çıkıyor. İkinci seviyede fobiye dönüşüm söz konusu. En genel karşılaşılan seviyede bu. Genellikle 30 yaş öncesi gelişmeye başlıyor. Üçüncü seviyede sanrılar baş gösteriyor. Bu seviyede kişi vücudunun herhangi bir kısmı ya da kendine göre var olduğunu düşündüğü herhangi bir zihinsel kusuru hakkında takıntılı hale gelebiliyor. Dördüncü ve son seviyede ise şizofreni ile birlikte ilerleyen fobi olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii bu sendrom basit bir fobi olmaktan çıkıp şizofreni atakları ile birlikte ortaya çıkan bir görünüm sergiliyor. TKS'yi etkileyen kültürel alışkanlıklardan bahsettik biraz. Bunun yanında en önemli etkenlerden birisi çocuklukta görülen utangaçlık veya toplumdan uzaklaşma davranışlarıdır. Bununla birlikte kişinin hayatının bir döneminde yaşadığı çok küçük düşürücü bir olay da tetikleyici olabiliyor. Toplum önünde yaşadığınız en utanç verici anları düşünün ve topluluğun verdiği tepkileri. Topluluk olarak bazen de çok acımasız davranabiliyoruz. Bu sendrom da gösteriyor ki bazı insanlar için ömür boyu sürebilecek bir travmaya dönüşebiliyor bu. Bu araştırmada ve tabii ki sendromun ismi itibariyle sürekli Japonya örneği üzerinden gittik. Ancak bu sendromla bağlantılı başka ilginç bir araştırmaya bakalım isterseniz. Ted Singelis isimli bir psikiyatrist 30 soruluk bir benlik kurgusu ölçeği geliştiriyor. Bu ölçeğin tamamını açıklamalara ekliyorum. İngilizcesi olanlar uygulayabilirler kendilerine. Bu ölçekte toplumsal ilişkilerde insanların kendilerini nasıl konumlandırdığı inceleniyor. Bu benlik algısı anketinde bu konuda bizi ilgilendiren iki cümle şu şekilde. Siz de kesinlikle katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum ya da kesinlikle katılmıyorum şeklinde cevaplayabilirsiniz isterseniz. Birinci cümle şu. Birçok konuda başkalarından farklı olmayı ve farklı yaşamayı seviyorum. İkinci cümle de şu. İçinde bulunduğum toplumun çıkarları için kendi çıkarlarımdan fedakarlık yaparım. Şimdi bu ölçek farklı ülkelerde uygulanmış. Ama biz İsviçre ve Endonezya örneğini ele alalım. Endonezya'da Japonya gibi toplumun çıkarına, toplumsal birliğe çok önem veren kültürlerden birisi. İsviçre'yi az çok biliyorsunuz zaten. Bireyselliğin öne çıktığı en önemli kültürlerden biri. İşte az önce verdiğim cümlelere Endonezya'da insanlar ezici bir çoğunlukla topluluk için fedakarlık yaparım demiş. İsviçre'de ise tahmin edersiniz çok büyük bir çoğunluk kendi çıkarlarım daha önemlidir demiş. Buradan çıkarabileceğimiz birkaç şey var aslında. Öncelikle aslında Taijin Kyofusho sadece Japonya'ya özgü değil, topluluğun, birliğin önemini ön plana çıkaran tüm kültürlerde karşımıza çıkabiliyor. Ve bu tip başkalarını utandırmaktan korkma şeklinde karşımıza çıkan sendromlar bu tip kültürlerde çok daha yaygın haliyle. Ama daha geniş çerçeveden baktığımızda kültürün insan davranışını nasıl etkilediğini görüyoruz. Bu birçok şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Nasıl yemek yediğimizden, nasıl oturup kalktığımıza, çocukların veya kadınların yaşamına kadar. Bu tip kolektif yaşayan, kolektife çok önem veren kültürler bir nevi kişilerin nasıl davranması gerektiğini de belirleyebiliyor. Bu videonun konusunda da olduğu gibi bu tip davranışlar bazen fobiye bile dönüşebiliyor. Ya da daha kötüsü bu şekilde bir sendrom olarak tanımlanamayan ve insanın karakterinin derinlerinde çok da silinemeyecek bazı yaralara yol açabiliyor. Çok yaygın şekilde gördüğümüz özgüven eksikliği, depresyon, anksiyete, yetersizlik hissi. Tüm bunlar toplumsal baskı ya da bizim bildiğimiz haliyle mahalle baskısı ile bir insanın hayatını çok olumsuz etkileyebiliyor. Kişinin gerçek potansiyelini ortaya çıkarmasını bile önleyebiliyor. Burada vurgulamakta fayda var. Birlik duygusu, birbirine destek olma, toplumsal yardımlaşma, toplum bilinci vesaire değil burada bahsettiğimiz. Bunlar birlikte yaşayabilmemiz için zaten önemli gereksinimler. Bizim bahsettiğimiz bir bireyin birey olmasını, kendini gerçekleştirmesini engelleyen baskılar, ayıplamalar, dışlamalar, sırf düşünceleri, dış görünüşüyle bir insanın dışarıda bırakılması. Siz peki ne cevaplar verdiniz yukarıdaki sorulara? Ya da sizin için asıl önemli olan nedir? Hadi konuşalım yorumlarda. Bu arada Discord sunucumuza henüz katılmadıysanız çok şey kaçırıyorsunuz. Tüm videolardan sonra video konusuyla ilgili münazaralar yanında sık sık satranç turnuvaları, oyunlar, konferanslar ve benzeri çok faydalı ve verimli etkinliklerde gerçekleştiriyoruz. Aşağıya linki bırakıyorum. Mutlaka bir göz atın. Son olarak Bebar Bilim'e Patreon'dan destek olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle çok daha fazla içerik üretebilir ve video sayısını günden güne arttırarak Türkiye'de bilimin ve bilimsel bakış açısının gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz. Aşağıda Patreon linkini de bulabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkürler. Ve her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Sevgiler.